Ne oldu? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Genshin Impact'e devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yaptım diyecek olursanız ben oyunu şu an hiç oynamadım. Devam ediyoruz şu an. En son kaldığım yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son burada videoyu bitirmiştim. Şimdi devam ediyoruz bakalım. Aa bak Gulyabani. Gel lan buraya. Yiyin lan bunu. Oh yeah. İşte adam halde. O 12 seviye lan bunlar. Yemiyor da bir şey. Gebereceğim mi kanka? Aa vurdu. O çok vuruyorlar. Kaç bakayım, kaç kaç. Ne bak yapıyor şu an? Dikkat dağıldı şimdi peşin. Oo helal. Eh böyle yaparım böyle. Neyse ne diyordum? Biz şu an nerede kaldık bilmiyorum. Bir yere gidiyor. Montos ne diyor? Mondstadt ilerlemeye devam et. Ne demekse bu anasını satayım. Böyle bir yerde. En son ejderha mejderha bulmuştuk arkadaşlar. Öyle. Şurada bir şey var. Bu ne oluyor? Nane. Aha. Oo Allah belanı vermeye. Çok hoş, çok hoş, çok hoş. Nasıl geçeceğim? Nasıl geçeceğim? Dur anası. Ben kaçar. Bu bölgede çok var lan bunlar. Umarım gitmişler peşimden. Yani giderler inşallah daha doğrusu. Tamam gittiler. Mantar. Orada bir yabancı var. Umarım yabancı değildir. O daha yabancısı değildir. Bu da ne? Çok güzel kokuyor.
Survival expert of the Adventurers Guild.
Yemek yapmasın.
Nice to meet you.
Tamam o yapalım. Ne yapıyor? Lane. Lane sen kim oluyorsun?
What should I cook next?
Şimdi ne pişirsem?
Oh, are you travelers from around here as well?
Ha siz gezginler de mi buralısınız? Yo. Hayır sadece geçiyorduk. Kokla. Ne pişiriyorsun? Güzel kokuyor.
I see.
Demek ki de hoş geldiniz gezginler.
Welcome, travelers.
Tamam.
I'm Lynn, the survival expert of the Adventurers Guild.
Ben Lin. Maceracılar öncesinde hayatta kalma uzmanıyım.
As you can see, I'm experimenting with some new recipes.
Gördüğünüz gibi bazı yeni tarifler dinliyorum.
Eat before you go.
Tamam.
The first rule in the Wilderness Survival Guide.
Karnımızı doyuralım diyor. Piknik mi? Ya yapamıyorum. Piknik yapacağız şimdi. Yol arkadaşım da güzel yemek pişiriyor. Aynen ben de yemek yapmayı seviyorum.
Oh, there's a cooking pot right there.
Burada bir tencere var.
Show me what you got. It's good to have someone to practice with.
There are some mushrooms and meat in the barrel over there. Try making a chicken mushroom stew.
He tamam, şimdi fuşiyi kullanacağız. Tavuk mantar şiş yapmayı dene. Tavuk mantar şiş, tamam. Nasıl yapacağız? Oyun verdi mi bir şey? Şunu al, pardon ablam. Elma al. Şöyle kır şunu. Araştır. Mantar. Tavuk parçası nereye gitti ha? Tamam, şimdi pişirelim. Dur, pişir. Malzeme. Ha, bunları geç. Tavuk mantar şiş. Bu nasıl isim sakin? Ne olacak? Hadi bismillah. Oo, mükemmel elde ettim. Tamam, yeter bu bana. Bu bana yeter mi? Şimdi yemeğimi de yiyeyim ben. Yemek canım azaldı baya çünkü arkadaşlar. Şimdi nerede yemek kısmı? Ha, burada. Tavuk mantar şiş kullan. Şunu onayla. Mission complete. Tamam, şimdi görev, şimdi yemek yapmayı da öğrendik, güzel. Hazır ayak yemek de yaptık. Şunu naneyi topla. Gel lan buraya kuş. Gel bakayım. Öldü. Kuş eti güzel. Şuradan git diyor oyun bize. Oo chicken. Gel lan buraya. Tüh, kaçtılar. Emir alsam. Şöyle bir tanesinin kafasının ortasına vurdum desem. Olmadı değil mi? Olmuş lan. Şunu alayım. Kuş eti tamamdır. Let's go. Burası mı acaba geleceğimiz yer? Burası. Ne habersiniz? Şimdi ne olacak? Seviye 4 oldu. Güzel. Aa, oyun kararıyor. Ne? Oo, bu gece değil miydi lan şu an? Çok kasıyor ekran. Bir dakika arkadaşlar. Durduracağım videoyu arkadaşlar. Çok kasıyor çünkü.
Produce the wind, dandelion,
Geldik. Geldik de geldik. Rüzgarlı karayında bağ çiçekler ve özgür şehrin
Travelers under the protection of the Knights of Favonius, welcome.
şövalyenin koruması altında yolcu mandası hoş geldiniz.
Finally, no more having to camp outdoors.
Nihayet artık daha fazla dışarıda kamp kurmamıza gerekmeyecek. Güzel, kamp kurmayacağız artık.
The city folk don't look too cheery.
Aa, şehir halkı neşeli. Ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın. Numara aradı. Ufak bir yanlışlık oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şehri halkı çok neşeli görünmüyor.
Everyone's been put out of place by storm terror recently.
Son zamanlarda herkes fırtına dehşeti yüzünden çok endişeli. Tamam.
But everything will turn out fine as long as Jean's with us.
Ama Jean bizimle birlikte olduğu sürece her şey yoluna girecek.
Jean?
Jean mi?
Acting Grandmaster of the Knights of Favonius, Jean, defender of Mondstadt.
Favonius şövalyelerin büyük kumandan
With Jean on our side, surely even the vicious Storm Terror will be no match for us.
Kulağa çok etkili bir gibi.
Before I take you guys to To the Knights of Favonius headquarters.
Siz
I have a present for you, traveler. It's a reward for helping me clear out that hilichurl camp.
Ne diyeyimiz? Bu da yabancı kampı ortadan kaldırmaya yardım ettiğin için ödül. Ne ödülü?
Hey!
Neden Paimon'da ödül ama? Sen alamazsın. Sen veletsin çünkü Paimon. Çünkü o ödül senin işine yaramaz Paimon.
Because this reward is useless to you, but I'll treat you to a traditional Mondstadt delicacy. Sticky, sticky honey roast!
Karamel soslu aldık. Benden daha ballı çıktı kız.
Come with me. We'll head to the city's, high ground.
Ne geldi? Şehrin daha yüksek bölgesi. Yüksek bölgesi derken? Ne diyor görev? Ufak bir sıkıntı oldu. Biri aradı da beni. Kusura bakmayın arkadaşlar. İsimsiz numaralar arıyor son zamandır beni. Oo. Bu ne? Tamam, göreve gidelim. Let's go. Şu görevlere bakayım ben biraz ya. Ne oluyor? Ne geç? Bayağı şeyim olacak ama. Go go go.
This used to be a bustling street, but with so many storm terror attacks recently, the usual crowds are nowhere to be seen.
Bir zamanlar şuradan tırmanacağım alacak ama.
Except for the local tavern near the city wall over there. They haven't been affected. If anything, their business is better than ever.
Şurada bir şey var diyor oyun. Ha bak, ışınlayıcı var burada, güzel. Işınlanma portalı. Tamam güzel. Aa, yürüyemem. Tamam, ışınlanma portalımız da hazır. Ne diyor oyun? Burası tamam tamam. Hadi bakalım devam. Artık şehrin içine ışınlanabileceğiz. Şöyle kıvırsam, sağda kıvırsam kendime. Çok yanlış yere kıvırdım kendime. Yanlış yere gidiyorum galiba ben. Oğlum üstte diyorum, nerenin üstünde? He, burada bir yol var. Tamam. Ameli işi yapacağız galiba. Ha, burası tamam. Ya, sonra nerede bulacağız? Nerede bulacağız? Nerede bulacağız? He, burası galiba. Galiba geldik.
So, the present I want to give you is
İşte sana vermek istediğim hediye. Neymiş merak ettim.
a wind glider.
Bir kanat. Kanat mı?
Outriders use them to ride the wind, and the people of Mondstadt love using them too.
Keşif.
I brought you here to give it to you so you can experience it right away.
Neymiş bu?
Oh, you're really excited about these wind gliders, huh?
He, bu.
Well, that's because the wind is the heart and soul of Mondstadt.
Kanat mı? Ne kanadı merak ettim. Uçmamıza mı yarıyor? Böyle paraşüt gibi bir şey mi? Bunu neden rüzgar olmasın? Ruhunu almasın?
Alrighty then, enough talk. It's easy to use, but you still need to pay attention to my instructions.
Hadi deneyelim.
Talimat mı? Oğlum kullanma kılavuzu gösterme bana lütfen ya. Yine hareket et. Zıpla. Uy. Yine hareket et. İki de double jump oluyor. Ha süper. Süpermiş oğlum. Düşme düşme düşme. Hayır şimdi düştü. Aa düşme. Kalk. Ve hop. İniyorum. Şöyle bir karizmalı iniş. Boom. Hep merak ettim. Oo 6 seviye oldum lan. Ne oluyor etraf kararıyor. Bir dakika arkadaşlar. Çok kasıyor yine oyun. Şu an her şey felaket kassa da arkadaşlar ejderha. Bildiğiniz o ilk başta karşılaştığımız ejderhayı görüyorum ve görüyorsunuz siz de. Felaket bir kasılma var. Kusura bakmayın, video çekerken oluyor bu bunda. Yani bu çok gigabyte istiyor neyse. Ejderha. Aa bu bizim görün. Aa ne yapıyor? Aa hortum yaptı manyak. Aa bizi aldı ananı avradını. Gökyüzüne uçtuk. Aa sıçtık şimdi bizi yiyecek. Karizmatik bir kaşış. Kusura bakmayın çok kasıyor böyle santim santim hareket ediyor her şey. Kusura bakmayın arkadaşlar. Element tepkimi, kristal tepkimesi falan filan bir dakika arkadaşlar. Geldim ve boss fight mı?
Just a wind glider.
Sadece ne diyor anlamadım.
I'm preventing your fall with the power of 1,000 winds.
Ne yapacağım şimdi? Oo, Planet K'ya kaydı.
Concentrate. See yourself grasping the wind.
Geber lan! Oğlum bildiğin şeye F-16'ya kaydı işte. Gel lan buraya. Gel lan canını bitirene kadar işim bitmez benim. Poyraz kapı. Kusura bakmayın kapı çaldı arkadaşlar. Gel lan buraya.
Oğlum sen de güzel mi
Anne video çekiyorum. Kusura bakmayın annem geldi. Ne oluyor? Canı bitmedi ama. Kaçıyor. Aa ne oldu? Kızdı. Kızdırdık ejderhayı galiba. Arkadaşlar. Aa kaçtı. Tabii öleceğini anladı ya pislik. Kaçtı hemen. Basitti ya. Basitti. Yani düşündüğüm kadar zor olmadı. Geldik arkadaşlar. Canı acıdı mı? Yok diyoruz. Ne oluyor?
Aa, bu mu lan? Bu kim lan? Celal diyor. Sen ejderha karşı çıkman için gerekli güce sahipsin. Sen yeni müttefik misin yoksa yeni bir fırtına mı? Fırtına mı? Galiba bu adamı tanıyacağız. Bu kim? Fırtına deşti doğrudan Mondstadt saldırıyor.
Terror is attacking Mondstadt itself! Kaeya, Traveler, you've come at the right time.
Kaya Niyazi doğru zamanda geldiğiniz mutlaka her...
We must...
Hold on, Em.
Dur bir dakika. Amber, acaba bizi tanıştırmayı unutuyor musun? Bizi tanıştırma.
Oh, right.
Bu kim?
This is Kaeya, cavalry captain.
Aa dur, bu Kaya. Bizim süvari yüzbaşı. Aa, bu bizim Amber'ın bahsettiği ilk kişi.
These two are travelers from afar.
Bu ikisi uzaklardan gelen gezgin Niyazi ve Paimon.
From afar.
Uzaklardan mı? Onlar hakkında bütün bildiğimiz bu mu?
Is that all we know?
Long story short,
Uzun lafı kısası anlatıyor şimdi özeti.
I see.
Anlıyorum. Mondstadt'a hoş geldiniz ama korkarım iyi bir zamanda gelmediniz.
Welcome to Mondstadt. Though, however, understand the anguish of being separated from family.
Bence de. Ailenden ayrılmış olmanın ızdırabını anlıyorum.
I'm not really sure why you're looking
Zaten neden aradığından gerçekten emin değilim.
but everyone has their secrets, right?
Ama herkesin sırları var değil mi? Mantıken. Aha, rahat ol.
Relax. I won't press you for Foremost, on behalf of the Knights of Favonius, I would like to extend our thanks to you for your help just now.
Gelme bence de. Her şey önce Favonius şöyle adına az önce görmüş. Duruma daha kötüleşeyim.
Your fight to defend the city against the dragon just now was witnessed by no small
Az önce şehre ejderha karşı savunma için yaptığım savaşla tanık olan şehir sayısı hiç de az değil.
The acting Grand Master of the Knights of Favonius is also very interested in meeting you and formally invites you both.
Bıdı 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 karargahımıza karargah çağırıyorlar şimdi biz. Hadi. Ne oldu? Giyinme odası. Giyinme odası. Ha, yeni kilit açtı. Bu ne? Başarım da aldık. Yeni bir fırtına mı? Yoksa. Bu ne? O kanat gelmiş ona. Değişik kanat. Bu daha iyi. Bu daha iyi ya. Bu daha hoş duruyor. Oğlum çok değişik kanatlar var. Uff, bu ejderhasını almam gerek. Bu ne diyor? Seviye atla. Sen kaç seviyesin şaka maka? 7. Sen biraz fazlasın. Burada seviyene gerek yok. Sen de ne diyor? Sen de şunu tak. Giysi de diyordu sanki. Yanlış oldu. Giysi. Bu ne?
Outrider Amber, raring to go.
Değişik. Tamam. Kaşif ve bu şey yaptık. Tamamdır. Devam. Şimdi hangi yere gideceğim? Hangi yere döneceğim? Bize konuş. Oho, yolum çok uzun ya. Ama iki kanatlarım var. Ana! Düşüyordum ha. Şaka maka mefta olacaktı arkadaşlar. Ya o kadar uzun değilmiş ya.
This seems to be the Knights of Favonius headquarters.
Burası sanırım şu an içine girelim.
Let's head in.
Hadi girelim bakalım. Paimon. Bari şey verelim. Paimon'la konuşayım önce.
Tamam anladım. Hadi şöyle girelim bakalım. Geldim arkadaşlar ve böyle bir hatun geldi yanımıza. Böyle iki tane abla var. Jen acelenle onlar burada tanışmak için anlaştığımızı sanıyordum.
There have been sightings of storm terror outside the city.
İşte burada dehşeti birkaç kez görülmüş tanış.
Once we meet, we must. Relax. I'll lend a hand when the time comes.
Jean, I brought
Vallahi bizim şeylere bak lan. Bizim karizmaya bak. Ablalarla tanıştık sonunda.
And once it was over, I brought them.
Sonra da onları hemen buraya getirdim. Tamam. Hikayeyi anlattı şu an.
Mondstadt welcomes you, your travelers.
Nasılsınız, hoş geldiniz. Rüzgar yolu arkadaşları.
I am Jean, acting Grand Master of the Knights of Favonius.
Adım Jean. Final Şövalyesi Büyük Kumandan Üyelik ve bu lise kendisi kütüphanecimiz.
This is Lisa, our resident librarian.
Kütüphanecimiz de varmış. Lisa'mış adı.
Oh, are you sweeties here to help us out?
Siz tatlı şeyler bize yardım etmek mi burası? Tatlı matlı ayıp oluyor abla ama teşekkürler her ikimiz.
So adorable.
Biz köpek miyiz öyle diyorsun?
The timing is regrettable.
Çok talihsiz.
Storm Terror has caused quite a noise in the region since its recent resurgence.
Fırtına dehşeti son zamanlarda yeniden ortaya çıkmasını bu yana bölgenin altını üstüne getirmeye başladı.
Simply put, Mondstadt elemental are now repulsing the cannon.
Basitçe anlatmak gerekirse Monster element küresi veya veli hareketi. Yani kısaca burası savaş alanı olacak diyor.
My skin is one elemental particle away from a full-blown breakout.
Bir büyücü işin işler daha kötü olamaz. Bir element parçacığı daha cildimi berbat bir hale
If it weren't for this interference, the Knights of Favonius would have better ways to help you than just...
getirdi. Şöyle sana yardım etmek için sadece koyuyor.
We simply ask that you repose in Mondstadt while we help you seek out your sister. Paimon will help too.
De yardım edecek. Yardım edelim bakalım. İyi adam olalım.
In that case, we need a plan.
Pekala, bu durumda bir plana ihtiyacımız var.
With Storm Terror now directly attacking Mondstadt, we may have an opportunity to cut this problem off at the source.
Monster'da doğrudan saldırdığı için bu sorunun kökünden
Lisa has revealed the sources of Storm Terror.
demek büyüsünün kaynaklarını ortaya çıkardı.
Is that so?
Öyle mi?
They're located in the abandoned Four Winds temples.
Gücün kaynağı dört rüzgar tapınaklarında bulunuyor.
Storm Terror's ability to whip up these kinds of storms can be attributed to it drawing power from.
İşte bu türden fırtına çıkıyor.
Our objective is to deal with three of the four temples. I trust everyone understands why we are only dealing with three. Paimon doesn't.
Ben de anlamıyorum. Buraya.
Knights of Favonius, time is against us. The storm is rising.
3, 4 tane tapınak var.
There's no point in
Üçünü halledeceğiz. Biri niye boş? Onu anlamadım. Azgın savunma ortaklığı pozisyon kurmuş.
All right, we need to take initiative and act before the situation.
Hadi harekete geçelim.
Ne olacak? O kilit açıldı. Dükkan kilidi açıldı. Bir tane daha açıldı. Dilek kilidi açıldı. Bir tane daha, oğlum bir tane daha geldi. Ne oluyor? Ustalık zindanı açıldı. Ustalık zindanı açıldı. Ama yeter. Yadigar zindanı. Tamam, bir tane daha zindan gelir mi? Döküm zindanı. Ne olacak şimdi? Ne zindanı gelecek çok merak ediyorum. Evet, bitti sonunda. Seviye 5. Güzel. Bu ne? Dilek, dilek tut. Ne dileği? He, buradan şey alıyoruz. Karakter alıyoruz. Geç. Neyse. Şuradan devam ki. Kapıyı aç. Şimdi cime. Ben bir defolup gidelim. Kargardan. Sonra da videoyu bitiririm arkadaşlar. Bir bakalım videoyu bitireyim mi yoksa devam ettireyim diye bakacağım şimdi arkadaşlar.
Adventures get more and more We should make sure we're prepared.
Geldim. Şimdi erken kaldık. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.